Merhaba kankilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft tek hardcore'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi geçen bölüm etrafları keşfetmiştik. Ee, madene inmiştik. Sonra efendime söyleyeyim köy bulup yağmalama, yağmalamıştık. Ama yağmalamak değil de ödünç aldık diyelim biz onlara. Ve burası biraz açtım burayı. Bayağı bir odun kazdım. Burada da gördüğünüz gibi tek bir, iki, iki stek ve kırk iki tane de odunumuz var. Bu odunlar ne işimize yarayacak? Bu bölüm başlıktan da anladığınız üzere ev yapacağım. Şu oyunun sesini biraz kıs-, kısayım. Aynen. Ee, hatta biraz değil, tam kıstım. Ee, aklımda bir evin şeması var aslında. O şemayı yapmaya çalışacağım. Ee, ve şurayı biraz genişlettim. Evi şuraya kurmayı düşünüyorum. Düz bir alan. Burası da idealdir. Bence iyi burası. Çünkü hem boş hem dümdüz. Tam da bizim ev yapacağımıza göre biraz da genişlettim dediğim gibi. Bize bu genişlik yeter. Şimdi zaman kaybetmesen aslında hemen eve geçmek istiyorum ben. Eğer zamanımız kalırsa da maden inmeyi de düşünüyorum. Ee, şimdi bize buradan bütün odunları alacağım. Yani bütün odunları şöyle alacağım. Aslında bu odunlar yetmeyecek gibi. Ama kazarız. Yapacak bir şey yok. Şimdi bizim yemeğimiz yanımızda var. Güzel. Gerek yok. Bize bir balta lazım. Baltamız var mı? Var. Güzel. Ee, ve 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 başka da buradan alacağımız bir şey. Kılıç da alalım. Ne olur ne olmaz. Şöyle de pardon. Aynen. Şöyle iyiyiz. Topraklar işimize yarayabilir. Şimdilik dursun yanımızda. Şimdi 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 şimdi. Evimizi bahçeli ve biraz yükseğe yapmayı düşünüyorum. Yapma. <laughs> Yapmayı düşünüyorum. Ee, şimdi nasıl yani diyeceksiniz. Önce ben bu odunları dönüştürüp craftlamam lazım. Hatta crafting table'ı yanımıza alalım. Aynen. Crafting table'ı yanımıza alalım. Bir daha gelip gelip uğraşmayalım. Direkt orada yapalım. Şöyle de tam şöyle koyalım. Önce bir odunları dönüştürmemiz lazım. Bakın yüzden fazla odunumuz var. Burada da belirtiyor. Şimdi bize bundan lazım. Dört tane verdi. Dört tane yetmez. Bize bayağı bir lazım. Ve bayağı bir yapacağım. Tamam. Kaç tane oldu? on altı. on altı yetecektir büyük ihtimal. Yeter. Artar bile belki. on altı tane. Şimdi evimizin tam girişi nasıl olması lazım biliyor musun? Tam ortası şöyle.
Ee, tam şöyle koyarsak. Ee, e, aslında blok saysak kaç blok var şuradan şuraya? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Tamam. Ee, otuz beş. Büyük ihtimal otuz beşin şöyle ayarlamam lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi filan, on yedi buçuk filan yapıyor. on yedi buçuk filan yapıyor. Yani şu hizada olması lazım. Alalım bunu. Gideyim bir uyuyayım. Sonra devam edelim. Tam şu hizada. Şunu almam lazım. Onu da al. Şimdi tam şu hizada olacağı için şöyle. Tamamdır. Evimizin girişi şöyle olacak. Şöyle ve şöyle. Sonra bir de şöyle ve şöyle. Aslında evimizin yüksekliği şöyle iyi. Tam şuradan. Hmm, şöyle. Çok çıktık. Bir daha. Tam şöyle. Şuradan da aynı şekil. Bir daha. Tamam. Şöyle. Girişimiz böyle çıkacağız. Tamamdır. Şimdi buradan iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ona onluk bir bahçesi olmasını istiyorum. Şöyle yine aynı şekil. bir. Hop. Tamam. Ve gene şöyle. Aslında biraz büyük, küçük oldu. Biraz bir tık daha büyütebiliriz. Onu da hemen ayarlayalım. Şöyle kıralım. Bir tık daha büyüteceğim. Şöyle ve şöyle. Tamam, ideal. Koyabilir miyim? Koyamadım. Ve bir tane daha. Aynen. Şimdi bunları birleştireceğim.
Ve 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 tamamdır. Bu yükseklik bizim için ideal. Tamamdır. Şöyle evimizin girişi olacak. Ve aslında olmadı, bir dakika. Alalım. Alalım. Tam şöyle bir giriş olacak. Evet. Şöyle bizim aslında hmm, merdiveni aslında biraz daha büyütebiliriz. Şöyle ama daha çok, ama böyle de çok merdiven olmuş oluyor. Onu nasıl yapabiliriz? Aa, yanlış yaptık ya. Koy hadi. Aslında böyle dursun. Yapacak bir şey yok. Aslında alanımız aslında şöyle büyük mü oldu diyeceğim ama yok yok. Büyük olmadı. Bu alanlık iyi. Acıkıyoruz. Yemek almıştık aslında yanımıza. Onları koymuyor mu ben? Oo, gidelim. Onları koymuşuz. Hmm, aynen koymuşuz. Buradalar. Alalım. Ve hadi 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 hızlı ye. Evet, evet, evet. Şimdi. Şimdik. Şöyle gidelim ve odununa dönüştürüp bir kapı. Aslında dönüştür, dönüştür. Hepsini dönüştür. kırk bir stack şimdilik dönüştürelim. Tamamdır. Bize bir kapı lazım. Oo, yanlış yere bastım. Bize bir kapı lazım. Kapıyı alalım elimize. Şöyle. Girişimiz ee, aslında bu kapıyı böyle değildi. Buraya değildi. Tamam. Kapılık şimdi dursun. Ee, aslında basamak yapabiliriz biliyor musunuz? Basamak yapalım buraları. Evet, basamak bence. Bence basamak yapalım. Ne kadar basamak yapabiliyorsam hepsini yapacağım.
Aynen, basamak yapmamız daha kolay oldu ve daha tasarruflu oldu bence. Bana göre. Şöyle. Şuradan sonrasını hep basamak. Evet arkadaşlar, ee, şöyle kapattım. Şöyle bir alanımız oldu. Burası aslında bizim evimiz değil. Burası bahçesi olacak. Ve alt katı da tarla yapmayı düşünüyorum. Öyle bir ev. Bence güzel olacak. Şöyle inelim. Burası alt kat olacak. Aynen. Şimdi burayı da ışıklandıralım. Gece moblar doğmasın. Şimdilik. Şöyle aynı yere koymayalım. Şöyle koyalım. Şimdilik burayı ışıklandıralım. Moblar doğmasın. Şunu da alalım. Şöyle koyduk mu? Tamamdır. Doğmayacaktır. Tok tok tok. Ee, şimdi bizim az sayıda bir odunumuz kaldı. Odun toplamamız lazım. Öncelikle buradan burası on blok, on blok. Ama şuradan şurası on blok olduğuna göre biz ayıracağımız yer beş blok olacak. bir. Hatta buradan burası on beş blok. on beş bloğun yarısı ee, on dört buçuk. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sekiz ve yedi. Tamamdır. Şöyle. Şuradan şurası kaç blok? üç, dört. Aa, akşam oluyor. Moblar doğmadan hemen yatalım. Şu anda pek kendime güvenmiyorum ya zırhım olmadığı için. Ondan hemen akşam olunca yatıyorum. Ama zırhım olunca tabii ki de kapışacağız. Oo, orada bir zombi. İlk katliamımızı yapabiliriz aslında. Yani ne dersiniz? Hadi dostum, ölün artık. Hey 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 hey. <laughs> Geberin. Biri beni öldürmeye çalıştı ya. O tavuk suya düşmüş. Her neyse.
Ee, şimdi şimdik. Burası şöyle şöyle kaç blok? Şöyle üç blok olması lazım. dört, beş, altı, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki. Ee, yani on bir blok. Yarısı on bir olduğuna göre şuradan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şöyle bir girişimiz olacak. Buraları kır. bir, iki ve üç. bir, iki ve üç. Tamamdır. Bu giriş idealdir. Evet arkadaşlar, böyle bir ev oldu şu anda. Şimdi böyle burayı tamamladım. Gittim odun falan toparladım. iki yüz stekle burayı tamamladım. Ve kalan iki yüz stek hatta yetmedi. Gittim bir daha toparladım tam bir stek ve bu hatta toplam bir stek değil, bir buçuk stek filan topladım ve bu kadar odun çıktı şu anda. Gidip onları basamak yapacağım. Aklımda güzel bir çatı var on basamakla. Ee, basamak basamak işte burada. Yapalım yapabildiğimiz kadar. İki tek yeter. Aynen. Şimdi o tüccar gelmiş. Ona birazdan bakarız. Hatta kayışları alabiliriz tüccarı öldürüp. Şimdi şöyle şuradan çıkmam lazım ki kolayca yapabilelim. Önce şöyle basamakları diziyorum.
Evet arkadaşlar, üst tarafında şöyle şey yaptım. Bayağı bir yoruldum ya. Video süresi bakayım. Tam tamına bir buçuk saat olmuş. Ve hala video bitmek bilmedi. Acayip yoruldum. Ee, şimdi cam olan yerlerini şimdi koymam büyük ihtimal, çok yoruldum. Ayarlayıp kapatacağım videoyu. on, beş olmasa aynen dört, beş. Şöyle. Yanlış blok koydum. Gerçekten bakın acayip yoruldum ya. Konuşmaya dermanım kalmadı. Şöyle iyi. Şurası direkt böyle cam olacak. Gene şurası tam ortası oluyor. Aynen şöyle. Gene şöyle tam ortası. Baksana yani, yani nerelere koyuyorum bloğu. Burada bitireceğim. Şurayı yanlış yapmışım. Şimdi onu düzeltemeyeceğim gerçekten. Video bir buçuk saat olmuş. Gerçekten çok yoruldum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.